Biricik sevdam. Evet, hata yaptım.
Ya Zeynep, ya sen bu işe çok istekliydin ya. Ben seni anlamıyorum. Niye birdenbire vazgeçtin?
Erken. Yani sence de çok erken değil mi? Yani biz daha okuyoruz. Bu iş için okulu aksatırız.
Sen sınıfa geç, ben geliyorum. Alo. Biliyorum Hayri Bey, geciktirdik. Tamam, bana birkaç gün daha müsaade edin. Ben sizi geri ödeyeceğim.
Çok özür dilerim. Düşüncesizce davrandım.
Sen nasıl bir adamsın Koray ya?
Bakın anlıyorum Hayri Bey. Ya inanın en kısa zamanda ödeyeceğim. Tamam, kusura bakmayın, şu an okuldayım, konuşamıyorum. Sizi sonra ararım, olur mu? Tamam.
Ya kızım size niye kapmadılar ki?
Yani ben yapımcı olsam sizi dinledikten sonra hemen imzayı çaktırmıştım net.
Ya Onur bak sen iyi geçti diyorsun ama Zeynep senin suratın asık. Nasıl oluyor bu?
Ya evet Zeynep dün de hiçbir şey söylemedi.
Zeynep bu işten vazgeçmiş arkadaşlar.
Ne?
Nasıl?
Zeynep sen kafayı mı yedin olur mu öyle şey ya?
Ya Zeynep saçma böyle bir şey.
Bak Zeynep, bu iş sadece şöhret olmak falan işi değil. Benim çok ihtiyacım var bu işe, lütfen.
Ama mı? Ama ne ya? Devam gelecek herhalde.
Ne haber Sevda?
İyi.
İyi. O zaman görüşürüz. Bay bay. Ne oldu Sevda?
Hiç yok bir şey.
Tamam o zaman hadi görüşürüz. Bay bay.
Sana kendimi affettireceğim.
Ya ben sana kızamayacak mıyım Koray? Nerede bu çocuk ya?
Ya arkadaşlar kafayı yiyeceğim, bir şey deyin ne olur ya.
Zeynep, Onur haklı.
Olmaz öyle şey.
Zeynep, Var düşün.
Bir daha düşün.
Bak sesi
Bu fırsat gibi.
Arkadaşlar. Lütfen. Bakın ben bir karar verdim. Yani bunun neresini anlamıyorsunuz bilmiyorum ama ben istemiyorum.
Ya Zeynep.
Onur, tamam ben konuşurum onunla.
Yarından haber yok. Dün bitti saatler, son günü çalıp gitti. Yeminler yaşlandı dudaklarda.
Zeynep. Zeynep. Sen bizden bir şey saklıyorsun değil mi? Ya birbirimizden hiçbir şey saklamayacağız diye söz vermiştik hatırlarsan. Şarkı söylemeyi ne kadar çok sevdiğini biliyorum. Ya şimdi niye istemiyorsun?
Ya istemez olur muyum? Hem de çok istiyorum Gözde.
Kayıt mı kötü geçti?
Ya hayır, hatta benim için bayağı iyi geçti ama.
Ama?
Ya Onur'u beğenmemişler Gözde. Bir tek benimle çalışmak istiyorlar.
İnanmıyorum ya.
Ben de Onur'a ne diyeceğimi bilmiyorum. Kaç gündür saçmalıyorum. Ama onsuz bir iş yapmak istemiyorum.
Çok kötü olmuş bu.
Aman diyeyim bak Onur'a bir şey söyleme Gözde, olur mu? Çok üzülür duyarsa.
Tamam tamam merak etme söylemem.
Tamam. Ben de bu yüzden vazgeçtim. Yani Onur olmazsa yapmayacağım bu işi.
Gel buraya.
Ay neredesin ya? Aa, teşekkürler.
Seni bu kadar çok seven birini affetmeyecek misin?
Ne diyorsun Sevda? Beni affedebilecek misin?
Başka şansın mı var? Yani dün gece gelip evimi de yakmış olsam bu günlerden sonra affederdim zaten.
Ne demişler? İstediğin bir şey için 40 kere gül verirsen olurmuş.
Beni geçmişime bırakıp yine kaçma. Uyanıp geceye uçalım yine yar.
40 kere söylersen olur o şapşal.
Hadi ya. E ben şimdi bu güller için boşuna mı masraf yaptım yani? Ha?
Koray sen hem patavatsız hem züppe hem de şımarığın tekisin.
Yapana değil, yaptırana bakacaksın.
Beni geçmişime bırakıp yine kaçma. Uyanıp geceye uçalım yine yar.
Selam.
Hoş geldin.
Yani beni buraya çağırmana o kadar şaşırdım ki. Ama çok da mutlu oldum yani gerçekten.
Aslında ben seni bunun için çağırdım.
Demek çöpten alıp okudun.
Lafı uzatmadan direkt anlatacağım. Ben seni ümitlendirmek istemiyorum. Birlikte olabileceğimize inanmıyorum ben.
Ne kadar aptalmışım ben ya. Ben buraya ne hayallerle geldim sen biliyor musun? O kadar mutluymuşum ki gözüm kör olmuş. Gerçekleri görememişim.
Hangi gerçeği?
Beni sevmediğin gerçeğini.
Lütfen böyle konuşma.
Nasıl konuşayım Gözde ya? Ha? Nasıl konuşayım? Ben seni gayet net anladım. Artık beni sevmiyorsun. Mesaj alındı. Artık bunun için endişelenmene gerek yok.
Burak lütfen, amacım seni üzmek değil.
Hiç önemli değil ya Gözde. Gerçekten hiç önemli değil. Seven insan zaten üzülmeyi göze almıştır. Bunu sen de ben de gayet iyi biliyoruz.
Ne kadar salakmışım ya. Ben buraya ne hayallerle geldim sen biliyor musun?
Böyle bir konuyu telefonda söyleyemezdim. En azından yüz yüze konuşmayı hak ediyorsun.
Çok teşekkür ederim ya. Gerçekten çok düşüncelisin biliyor musun? Müsaadenle. Ben gideyim. Umarım hayatında benden daha mutlu olabileceğim birini bulursun.
Döner durur ezberler gibi, hep aynı yerde bulur beni. Biri gelir biri gider, hepsi aynı yerden vurur beni. Döner durur ezberler gibi, hep aynı yerde bulur beni. Biri gelir biri gider, hepsi aynı yerden vurur beni. Döner durur ezberler gibi, hep burada bekler beni. Çekip de gittiğinden beri, daha öncekiler gibi bir söylesem duyulur mu? Nefesim, nefesim.
Yapamam Burak. Yapamam.
Hep burada bekler beni, çekip de gittiğinden beri, daha öncekiler gibi bir söylesem duyulur mu? Nefesim, nefesim. Döner durur ezberler gibi, hep aynı yerde
Gözde.
Burak ben çok direndim.
bulur beni.
Dayanmaya çalıştım ama olmuyor. Ben sensiz yapamıyorum. Ben seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Başka birisine sorar gibi aşka diyemeden duramadım. Kaçsam beni de yanına alsan. Yakalansam da bırakmam kendimi yollara. Yeni baştan kaderimi yazacak bile olsam. Bize kalsa sonralar, bakmam geride kalan içime, bakmam hiç onlara. Bize kalsa sonralar, bakmam geride kalan içime, bakmam hiç onlara. Gelip alsan korkmadan aşktan geriye kalan kalbimi, bana seni hatırlatan.